Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarımız için gayet besleyici, özellikle beslenmelerine ekleyebileceğimiz bir poğaça yapacağız. Poğaçamız mayasız bir poğaça olacak arkadaşlar. Hemen malzeme listesine geçelim. Ee, iki tane yumurtamız var. Birinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Bir su bardağından iki parmak eksik sütüm var. üç yemek kaşığı tereyağım var. Önceden çıkardım ki hafif erisin. iki dolu yemek kaşığı yoğurdum var. Yarım su bardağı sıvı yağım. iki adet böyle küp süzme peynirim var. Dediğim gibi bunu içerisine ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani hepsini karıştıracağız. Çünkü peynirli olduğunda çocuğumuz yemeyebiliyor. iki yemek kaşığı sirkem, iki yemek kaşığı tuzum var ve hamur kabartma tozum, alabildiği kadar un. Normal bir bisküvi yapıyormuş gibi yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur hazırlayacağız birlikte. Öncelikle hemen yumurtamı, yağımı, sıvı yağımı, sütümü, yoğurdumu içerisine damak tadınıza göre, eğer peyniriniz tuzluysa tuz ilave etmeyin. Benim peynirim çok tuzlu olmadığı için bir yemek kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Yine isteğe bağlı olarak hafif böyle şeker tadını seviyorsanız içerisinde, ki biz poğaçalarında genelde kullanıyoruz, iki tatlı kaşığı kadar da şeker ilave ettim. Şimdi bu sıvılar güzelce bir çırpılacak. Daha sonra unum, hamur kabartma tozum, peynirim de ve sirkemi içerisine ilave edeceğim. Hemen aldık hamur yoğurma kabımıza. Hamurumuz yoğrulurken biz de fırınımızı ayarlayalım ki sıcak fırında pişirelim. yüz seksen derece alt üst ayarda ısınması için fırınımızı açtık. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı tam dolu olmayacak şekilde sirkemi, ben elma sirkesi tercih ediyorum, ilave edeceğiz. Artık kalan malzemelerim bunlar.
Bu aşamada peyniri de ilave ediyorum ki tamamen erisin. iki küp bu şekilde süzme peyniri. Dilerseniz kaşar ya da herhangi bir beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Eğer çocuğunuzun peynir hassasiyeti yoksa, peyniri normalde yiyorsa içerisine poğaça şeklinde de ilave edebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Böyle de gayet lezzetli oluyor. Bu şekilde homojen bir karışım ile oluştu. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz. Ne kadar alacağını duruma göre belirleyeceğiz. Şu anlık iki su bardağı kadar ilave ettim. Kabartma tozumu da bu aşamada artık ilave edebilirim içerisine. Yoğurma işlemimize devam ediyoruz. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde etmek için yoğurmaya devam ediyoruz. Yeterli gelmediği için bir su bardağı daha ilave ediyorum ve devam ediyoruz. Artık hamurumuz kıvama ulaştı. Şu şekilde kapatıp alıyoruz. Bakın makineden de ayrılıyor. Bu yapışmadığını gösteriyor. Şöyle elimizle de bir toparladıktan sonra şekil vermeye hazır. Hemen şeklimizi verip fırının tepsimize dizeceğiz arkadaşlar. Cevizden büyük bu şekilde yuvarlaklar oluşturuyorum. Arkadaşlar şekil verme işlemimizi bitirdik hızlıca. Hamurum çok güzel olduğu için hiç ele yapışmadan, yoğurmadan hallettik. Şimdi üzerlerine bir yumurtamızın sarısını ayırmıştık. Onu güzelce fırçamızla sürüyoruz. Dilerseniz çörek otu, dilerseniz susam ya da sade seviyorsanız sade de olabilir. Ben çocuklarım susam sevdiği için susam tercih edeceğim bugün.
Bu şekilde hazırlıyoruz. Fırınımızı önceden ısıtmıştık. O bizi bekliyor. Hemen hızlıca güzelce kızarsın diye yumurta sarımı sürüyorum. Şimdi yumurta sarılarımızı da ilave ettik. Üzerine şu şekilde susamlarımızı da koyuyoruz. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derece alt üst ayarda fırınımıza koyduk. Yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar kontrollü pişireceğiz. Arkadaşlar poğaçamız pişti. Hemen şöyle üstüne ve alt kısmına baktığımızda anlayabiliyoruz bunu. Fırından alıyoruz. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Miniklere de şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.